Vay vay vay, gelene bak.
Ben de bir kadın gördün zannettim.
Şunun güzelliğine bak oğlum. Bir sürü kadından daha güzel bu. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sünepe'nin altında bu araba. Yazık ya. Beygir gücü zayiatı, yemin ediyorum. Baksana bir şey diyeceğim.
Bunun ardından hayırlı bir şey gelmeyecek de. Söyle.
Şununla bir tur atsam ne olur be? Ha?
Oğlum saçmalama.
Niye lan? Çok canım istedi.
Çocuk musun oğlum sen? Canı istemiş.
Yani ne olacak ya? Arka tarafta yer vardı, oraya götürdüm derim. Hayır, yapmadığımız şey mi?
Ben karışmam birader. Bana sorarlarsa ne gördüm ne duydum.
Ha? Ben de onu diyorum işte. Görmedin, duymadın. Hadi eyvallah.
Şş, dikkatli kullan şunu.
Lan dikkatli kullanacak olsam niye bunu kullanayım? Oğlum şuna bak ya. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Lan böyle arabam olsun var ya. Eve ihtiyaç yok ya. Yemin ediyorum yaşa ya. Bunun içinde yaşa yani. Yabancı değiliz hanımefendi.
Aa, ne arıyorsun sen burada be?
Ben dolaşıyorum da sen bir şey arıyor gibi görünüyorsun.
Taksi bulamıyorum ya. Çıldıracağım, dondum.
Gel hadi bırakayım seni bir yerlere.
Aa, iyi misin sen? Bir yerine bir şey düşmedi değil mi? Peki öyle iyiliksever birine benzemiyordun da.
Sen ne çabuk karar vermişsin ya benim hakkımda öyle daha tanımadan falan. Bak, hiçbir kadın gecenin bu saatinde taksi beklerken üşümemeli. Senin gibi bir kız bile olsa.
Fabrika hayallerine geri döndün.
Hadi gel neyse en azından bir durağa falan atayım seni.
İyi peki madem.
İyi peki madem.
Sağ ol.
Rica ederim.
Ya ben geçen gün sana biraz kaba davrandım galiba. Özür dilerim.
Önemli değil. Ya zaten ben de sana galiba biraz ukala davrandım. Ama yani öyle şakasına yaptım. Ciddi değildim. Araban güzelmiş.
Evet, ben de beğeniyorum.
Bu model daha seri.
Daha önce kullandın mı ki?
Amcamda ve babamda vardı birer tane. Pardon, amcamda bir, babamda iki. Ben de bir ara aldım da sonra geçen sene sattım.
Canım senin aile ne işle meşguldü pardon?
Maden işi.
Maden. Senin de ağzından kerpetenle laf alınıyor maşallah. Maden de ne madeni?
Altın madeni. Ya ben bu konuları konuşmayı çok sevmiyorum aslında. Kusura bakma ama yani aile işi işte ya. Ben çok anlamıyorum o işlerden. Saygınerler sever bu tarz konuşmaları.
Sen saygın erlerdensin yani.
Yani biraz değişik bir cins. Ah, taksi.
Ya ben seni aslında eve kadar bırakmak isterdim ama benim de gitmem.
Yok, önemli değil, taksi bulduk nasılsa. O zaman görüşürüz. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.